Jennifer Walters, yani namı diğer She Hulk. Bu karakteri şu ana kadar Marvel sinematik evreninde görmemiş olsak da bu karakter 43 yıldır Marvel'da. Stan Lee tarafından oluşturulan bu karakter temelde Hulk'ın bir kadın kopyası. Yani aynı Hulk gibi Jennifer da She Hulk formuna dönüşünce yeşil gövdeli dev bir canavar haline geliyor. Dolayısıyla boyu uzuyor, kilosu artıyor ve muazzam bir gücü oluyor. Ancak Jennifer ve Bruce'un Hulk formlarını ayıran bir şey var. O da dönüştükten sonra Bruce'un aksine Jennifer'ın her zaman aklı başında birisi olması. Tabi ayrıca Bruce'un Hulk formu daha yavaş hareket eden bir karakter. Ancak Jennifer için bu geçerli değil. Ve ayrıca en ilginci ise ölümcül gamma patlamaları yaratabilecek gamma radyasyonunu kontrol edebilmesi. Yani elimizde Hulk'la başa baş giden bir She Hulk var. Hatta bazı çizgi romanlarda Hulk'tan daha güçlü olduğu zamanlar da vardı. Ancak bu tartışmalı bir konu. Peki ama böylesine güçleri olan birisi bu güçleri nasıl kazanmış olabilir? Çizgi romanda anlatılana göre her şey Jennifer'ın bir mafya üyesi tarafından vurulmasıyla başlıyor. Vurulmasıyla birlikte aşırı kan kaybeden Jennifer neredeyse ölecek bir duruma gelince Bruce'un Jennifer'a kan vermesi gerekti. Ve o gama ışınlarıyla dolu kan Jennifer'ı She-Hulk'a dönüştüren şey. Tabi dizide olaylar aynı bu şekilde mi devam edecek yoksa Jennifer başka bir şekilde mi güçlerini kazanacak emin değilim. Yani her ihtimalde olası. Ancak kaza sonucu özel yeteneklere kavuşacaksa çizgi romanlardaki gibi Bruce'un Jennifer'a kan vermesi gerekecek. Ancak bu durumda fragmanla uyuşmayan bir şey var. Çünkü fragmanda arabanın yansımasından Jennifer'ın çoktan dönüşmeye başladığını gördük. Yani anlaşılan bu da bizi farklı senaryolara götürebilir. Örneğin hatırlarsanız Endgame'de Hulk Thanos'un eldivenini kullanmıştı ve her şeyi normale döndürmüştü. Ancak bu olay gamma radyasyonu şok dalgasını da aktive etmiş olabilir. Ve bu da Jennifer'ın özel DNA'sı ile birleşince She-Hulk'ın dönüşümü gerçekleşmiş olabilir. Yani bence olabilecek bir şey. Ancak dediğim gibi bir şey demek için çok erken. O yüzden Ağustos 2022'ye kadar beklemekten başka bir çaremiz yok. Doğrusu Moon Knight ve Doktor'u izledikten sonra bu yeni dizinin çıkışını beklemek çok daha zorlaşıyor. Çünkü bu tarz yapımlar hayranların umutlarını arttırdı ve daha çok bu tarz şeyler görmek istiyorlar. Ayrıca tabii bu dizi She-Hulk için ilk büyük proje olacağından Marvel çizgi romanlarını okuyanlar dışında çoğu hayran için tamamen yeni bir karakter olacak. Bu nedenle dizi yayınlanmadan önce onun hakkında daha fazla şey bilmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Düşüncelerinizi bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.